Merhaba arkadaşlar, bugün sevgili dostum Okan'la beraber, ki kendisini kanalda daha önce attığımız internetle ve bilgisayarla ilgili olan videodan hatırlarsınız. Beraber CSGO oynadık ve CSGO'da GoCases üzerinden ücretsiz bir şekilde kasa açılımı yaptık. Siz de özellikle bu uygulamayı kullanarak çeşitli oyunlar oynayıp puan kasarak CSGO üzerinden bu şekilde bizim gibi ücretsiz kutu açılımı yapıp güzel skinler elde edebilirsiniz. Şu zamana kadar açtığımız bütün kasaların toplu bir videosu şeklinde olacak bu. Umarım hem çıkan skinleri beğenirsiniz hem de siz de kasa açtığınız zaman içerisinden istediğiniz, arzu ettiğiniz güzel skinler çıkar. Bu kullandığımız GoCases telefon uygulamasının linkini aşağıda açıklama kısmına bırakacağım. Videolarımızın devamını istiyorsanız bununla ilgili yorumlarda fikirlerinizi belirtirseniz seviniriz arkadaşlar. Herhangi bir sorunuz varsa da aşağıda sormayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.